Ey Rabbim, hayrı ve şerri gerçekten ayırt edebilmeyi, imtihan olarak verdiklerine yürekten amenna diyebilmeyi, imtihanlarımızı en güzel şekilde verebilmeyi, senin yolundan ayrılmamamayı, seni gerçekten sevenlerden olmayı bize ve sevdiklerimize nasip eyle. Amin. Rabbim evinizden huzuru, sofranızdan bereketi, yüzünüzden o tatlı gülümsemeyi, gülümsemenize sebep olan sevdiklerinizi başucunuzdan hiç eksik etmesin inşallah. Kandilimiz mübarek olsun. Hayırlı kandiller arkadaşlar. YouTube kanalım Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalımıza abone olabilirsiniz. Ortası desenli büyük çiçekli bir yazmam var. İçinde bayağı bir renk var ama ben sadece bunu kullanarak bir model anlatacağım. Tek sırada giden bir model ama oldukça güzel bir model olacak arkadaşlar. Kullanacağım renk numarası Leylak markası 611 numara. Modelimiz bu. Mevlüt örtülerin kenarında da olur. Tek renk yazmalara da olur. Ben renkli yazma üzerinde anlatımını yapacağım. Bu modelde alt tığ battısını 3 zincir çekerek yaptım. Biraz tığ battılarının geniş olması model için daha iyi oldu. 3 zincir çekerek model anlatımını yaptım. Tığ battısını yaptım pardon. Biraz üzgünüm arkadaşlar. Akşam Facebook gruplarımız var biliyorsunuz, 2 tane vardı. Admin arkadaşımız Gözde ablamın Facebook'unu patlatıp tam yetkiye sahipti ablamız da orada adminde. Birini çaldılar. Birini de yani bütün adminleri çıkardılar içinden, çaldılar. İlk kurduğum grup kurucusu ben olduğum için kurucuyu çıkaramamışlar maalesef, iyi ki. Yani maalesef değil, şükür ki. Beni çıkaramadıkları için ilk grubumuzu kurtardık ama ismini değiştirdikleri için Oya ve Dantel Dünyası değil. Şu an için grubu arşivledim. 28 gün boyunca grubun ismini değiştiremiyorum. 28 günün sonunda yine yeniden Oya ve Dantel Dünyası olarak grubu arşivden çıkaracağım inşallah arkadaşlar, Allah'ın izniyle. Şu an gruplarımız birisi çalındı gitti. Birisini kurtardım ama arşive aldım. İsmi çünkü biraz farklı bir isim yapmışlar. İsmini değiştirmem 28 gün sonra olacağı için şu an arşive aldım arkadaşlar. Bu konuda çok yorum geldi geceden bu yana. Grupları bulamadıklarına dair. Biri çalındı gitti, yapacak bir şey yok. Bir diğer büyük grubumuz kurucusu ben olduğum için şu an için 198 bin üyeli. Kurucusu ben olduğum için onu çalamadılar. Beni adminlikten çıkaramamışlar ama ismini değiştirmişler. İsmini düzeltip 28 günün sonunda tekrar aktif hale getireceğim. Haydi başlayalım inşallah. Bismillahirrahmanirrahim.
Şimdi bu oyaya başlarken arkadaşlar şöyle tığ battı içerisine girip sabitlemiyoruz. Şuralara batıp başlıyoruz. Bakın battığımız noktaların üzerinden yapacağız. Bakın İpimi tığıma sabitledim ilk başlar iken. Bakın bu noktaya girdim. İpimi sabitledim. Buradan sabitledim ve 5 adet zincir çekiyorum. Başına bir alıyorum. Bir tane tığ batısı bırakıp ikinciye giriyorum. Buraya önce 1, sonra 2, sonra 2 çıkarak 4 adet trabzan yapıyorum. 2, 3 ve 4. Gördüğünüz gibi. 6 adet zincir çekiyorum. Oyamı döndürüyorum. İlk baş trabzan tepesinde 6 adet zincirimi kapatıyorum. 4 adet zincirle dönüş yaptım. Başına bir aldım. Bu yuvaya giriyorum. Önce bir çekiyorum. Sonra 2, sonra 2. 2 oldu trabzanım. Başına bir alıp yuvaya giriyorum. 2 oldu trabzanım. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çekiyorum. 3 oldu. Dördüncü trabzanı 4 zincir çekip yuva içerisinde kapatarak elde ediyorum. Bu birinci yaprağım hazır. Tekrar 4 zincir. Başına bir alıp yuvaya giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çekiyorum. Başına bir alıp yuvaya giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çekiyorum. 3 oldu bakın. 1, 2, 3, 4 zincir çekip yuva içerisinde kapatıyorum. 4 oldu. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Bu birinci trabzanım. Başına bir aldım, yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, 2. Bu son yaprağıma 4 trabzan yapıyorum. İçine hani 4 zincir çekip kapatmıyorum. Bu şekilde bırakıyorum. Şunlar gibi 4 zincirle kapatmıyorum. Bu son yaprağımı bu şekilde yapıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum yaprağımı 4 trabzan yaptıktan sonra. Şimdi arkadaşlar bakın dediğim gibi bu araya girmiyorum. Hemen bunun tepesine batıyorum. Bir tığ batısı alıyorum içeri. Bu battığım noktanın üstünden batıyorum. 4 adet zincirimi bu şekilde kapatıyorum.
Şimdi burayı 4 adet zincirle sabitledim. Bu noktada 8 adet zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Başına bir kez alıyorum. Bakın bir tığ battısı bırakıp buraya giriyorum. Arada bir tığ battısı bıraktım. Buraya 4 tane trabzan yapıyorum. 1, başına bir al gir. Önce 1, sonra 2, sonra 2, 2, 3 ve 4. Şimdi 6 adet zincir döndürüyorum oyamı. 6 adet zincirimi ilk baş trabzanda kapatıyorum. 4 adet zincir çekiyorum. Bu 4 adet zincirimi hani 8 adet zincir çekmiştik ya. 1, 2, 3, dördüncüsünde kapatıyorum. Yani burayı da trabzan etmiş oluyoruz. Dördüncüsüne batıp kapatıyoruz arkadaşlar. Bakın trabzan boyu olmuş oldu. Şurada yine 4 kaldı. Aynı burada 4 ile inmiştik ya. Düz yüzünü dönüyorum. 2 tane trabzanım oldu yaprağımın. Başına bir aldım, yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, 3 oldu. Başına bir aldım, yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. 4 oldu. Şimdi 4 adet trabzanımız var bu noktada. 1, 2, 3, 4, 5 adet zincir çekip döndürüyorum. Bakın şu yaprağın uç noktasında, yukarı noktada, yani şurada değil de üst noktadaki uç noktadan 4-5 adet zincirimi sabitledim ve düz yüzünü döndüm. Yuva içerisine bir sık iğnesiyle girip 4 adet zincir çektim. Başına bir aldım, yuvaya girdim. 1, 2, 3 kere de çıktım. 3 oldu. Başına bir alıp girdim. 4 oldu. Şimdi 6 adet zincir çekiyorum. Oyamı döndürüyorum. Tepe noktasında ilk trabzanda kapatıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Bu 4 adet zincirimi bakın şuradaki yaprak, tepe yaprağın uç noktasında sabitliyorum. Burayı birleştiriyorum. Düz yüzünü dönüyorum gördüğünüz gibi. Başına bir alıp yuva içerisine giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çekiyorum. 2 oldu trabzanım. Başına bir alıp yuva içerisine girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çektim. 3 oldu. 4 adet zincir çektim. Yuva içerisine girdim. Dördüncü trabzan olarak sık iğne ile sabitledim. Tekrar 4 adet zincir. Başına bir alıp yuva içerisine giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2 alıyorum.
2, 3. Dördüncü trabzan olarak 4 zincir çekip yuva içerisinde sık iğne ile kapatıyorum. 3 adet, 4 adet zincir, başına bir al, yuvaya gir. Önce 1, sonra 2, sonra 2. Buraya 4 tane trabzan yapıyorum. Hani dördüncüyü kapatıyorduk ya 4 zincirle, buraya kapatmıyoruz. 4 tane trabzan yapıyoruz. Şimdi başına bir alıp bakın bu yuvaya tekrar iniyorum. Önce bir çekiyorum, sonra 2, sonra 2. Şimdi bu birinci trabzan. Tekrar ikinci trabzanı yaptım. Üçüncü, dördüncü trabzan olarak 4 zincir çektim, yuva içerisinde sık iğne ile kapattım. İkinci yaprağım. Şimdi üçüncü yaprağım için 4 zincir çektim, başına bir aldım, yuvaya girdim. Önce bir, sonra 2, sonra 2 aldım. 4 zincir, pardon, 4 trabzan yaptım arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi 4 zincir çekiyorum. Aşağıdan bakın bunu bırakıyorum. Bunun tepesine bir tığ batısı bırakıp battığımın tepesine batıyorum, sabitliyorum. Motifimiz tamamlandı. Bu kadar. Şimdi ben araya böyle dip dibe olmasın diye 3 tane tığ battı üzerine tığ battı yaptım. 1, 2, 3 zincir çektim. Hemen bu tepenin üzerine batıp kapattım. Bu birinci tığ battım. 1, 2, 3 zincir çektim. Hemen ikinci tepenin üzerine battım. Bu ikinci tığ battım aram. 1, 2, 3 zincir çektim. İsterseniz bu iki de yapabilirsiniz. Ben 3 tane ara verdim. Üçüncüye battım ve kapattım. Bu aramız 3 tane tığ battı üzerine tığ battı yaptım. Ama dediğim gibi battıklarımızın üzerine batıyoruz bunda. 1, 2, 3, 4 zincir çekelim. Başına bir alalım. Bir tığ bası bırakıp ikinciye girelim. Bir kez daha anlatıyorum. Önce bir, sonra 2, sonra 2, ilk trabzan. Başına bir alıp girdim. Önce bir, sonra 2, sonra 2, ikinci trabzan. Üçüncü trabzan ve dördüncü trabzan. Şimdi 6 adet zincir. Oyamı döndürüyorum. İlk trabzanın tepe noktasında 6 adet zincirimi kapatıyorum. 4 adet zincirle dönüş yaptım. Başına bir aldım. Yuva içerisine girdim. Önce bir çektim, sonra 2, sonra 2, 2 oldu. Başına bir alıp girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çektim. 3 oldu. 4 zincir çektim. Yuva içerisine girip 4. trabzan olarak kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir, başına bir alıp yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çektim. 3. trabzanımı yaptım. 4 zincir çektim. 4. trabzan olarak yuva içerisinde kapattım.
4 zincir çektim. Başına bir aldım, yuvaya girdim. Buraya 4 tane trabzan yapıyorum. Çekmiş olduğum zincirle beraber 2 oldu. 3 4. Burada hani yuva içerisine kapatmıyorum dördüncüyü. Bu şekilde 4 trabzanım oluyor. 1 2 3 4 zincir çekiyorum. Aşağıda bir tığ batısı bırakıp hemen bunun üzerine batıyorum. Bakın araya bir tığ batısı alıp 4 zincirimi kapatıyorum. Bu noktada 8 adet zincir çekiyorum. 4, 5, 6, 7 ve 8. Başına bir aldım. Bir tığ batısı bıraktım arada, ikinciye girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2. İlk trabzanım. İkinci trabzanım. Üçüncü trabzanım. Dördüncü trabzanım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 adet zincir çekip dönüş yaptım. En baştaki trabzan tepesine batıp sık iğne ile kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Şimdi bakın. Burada 8 zincir vardı ya, tam ortasından 4'ü bu tarafa, 4'ü bu tarafa alıp şöyle ortadan kapatıyorum. Buraya birini trabzan olarak, yani eşitlemiş olduk buranın zincirini şurayla beraber. Dönüş yapıyorum. Bakın 2 trabzanım oldu. Başına bir aldım, yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, üçüncü ve dördüncü. Şimdi 5 adet zincir çekiyorum. Bu noktada iken bakın tek yaprağımı yaptım, 4 trabzanı döndürüyorum. Bu yaprağımın, ilk yaprağımın uç noktasında bu zincirimi sabitliyorum. Düz yüzünü dönüyorum. Yuvanın içine bir sık iğnesiyle girdim. 4 adet zincir çektim. Başına bir aldım, yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. 2 oldu. Başına bir aldım, yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. 3 oldu. Ve 4. Şimdi 6 adet zincir. Tersini döndürdüm. İlk baş yuvama girdim. 6 adet zincirimi kapattım. Yuva oluşturduk. 4 adet zincir çekip bakın buradaki yaprağın en uç noktasındaki trabzanda kapatıyorum. Düz yüzünü dönüyorum. Başına bir alıp yuvaya giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2. Başına bir alıp yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. 3 oldu. Dördüncü trabzan olarak 4 zincir çektim. Yuva içerisinde sık iğne ile kapattım.
1, 2, 3 ve 4 zincir çektim. Başına bir aldım, yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. 2, 3, 4. trabzanı 4 zincir çektim. Yuva içerisinde sık iğne ile kapattım. Şimdi yine 4 zincir çektim. Bu birinci trabzanım. Yuvaya girdim. Başına bir alıp 3 kere de çıktım. İkinci, üçüncü ve dördüncü. Bu şekildeyken burada 4 trabzan yaptım. Başına bir alıp direkt buradaki yuvama giriyorum. Aşağıdaki yuvama. İkinci yaprağım için birinci yaprağım bu. Önce bir, sonra iki, sonra iki çekerek ikinci yaprağımı ilk trabzanını yaptım. İkinci trabzan, üçüncü trabzan, dördüncü trabzan olarak 4 adet zincir çektim. Yuva içerisinde sık iğne ile kapattım. 1, 2, 3 ve 4 zincir çekip başına bir aldım. Yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çektim. İkinci, üçüncü, 4 adet trabzan yapınca 4 adet de zincir çektim. Aşağıda bir tığ battısını bırakıp hemen bunun tepesinde batıyorum. Sık iğne ile sabitliyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar modelimiz böyle. İsterseniz burada vereceğiniz ara. 3 adet zincir çektim. Hemen yanındaki tığ battının üzerinde kapattım. Bakın batılan noktalara. Bu birinci aram. 3 adet zincir çektim. Diğer tığ battının hemen batılan noktasında kapattım. Bu ikinci aram oluyor arkadaşlar. Ben 3 ara verdim. Sizler isterseniz bu iki aradan sonra modeli kurmaya başlayabilirsiniz. 3 adet zincir çektim. Hemen yanındaki tığ battı içerisine kapattım. İşte üzerine bakın battığımız noktalara kapatıyoruz. Tığ battıların içine değil, şu tepelere. Şimdi 3 tane ara verdikten sonra 4 adet zincir çekip başına bir alıp bir tığ batısı bırakıp ikinciye girip trabzan. 4 tane trabzan yaparak devam ediyoruz. Yani ilk burayı yapıyoruz. Arkadaşlar iki modelde ne anlatmış isem bu şekilde devam edip gidiyor. İnşallah anlatabilmişimdir. İnşallah anlaşılır olmuştur. Hepinize sonsuz teşekkür ederim. Kandilimiz mübarek olsun. Dualarda buluşmak dileğiyle, sevgiyle, hoşça ve dostça kalın.